Buradan götürdün mü? Götüreceğim. Tamam. Bir de geri getireceğim. Tamam.
Valla işte insanlarımız e, her sokağa çıkma yasağının bitiminden sonra yani kısa dört günlük bir şeyde bile kendilerini marketlere, mağazalara e, yani e, sosyal mesafeyi hisse, hiçe sayarak e, oldukça rahat tavırlarla kendilerini bir rehavet oluştu. Yani şu son iki yasaktan beri özellikle bayramda sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen insanlar e, alışveriş derdinde, kıyafet derdinde aşırı rehavete kapıldık.
Bakıyorum uyan da var, uymayan da var. Şimdi ne görüyor? Ben devamlı içindeyim. Maske takmıyorsun, ceza yazacaklar diyor. Takip edecekler, yazacaklar. Millet birden çıkıyor. Pazartesi günlere gelsem buraya üst üste. Daha çok kalabalık oluyor. Ne oluyor? Dört gün ölüyor.
Tamam, tamam arayayım ben. Tamam.
Ben şimdi bir şey diyeceğim, bir şey daha.